Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarının taciz ateşi sonucu şehit olan 21 yaşındaki piyade sözleşmeler Hüseyin Korkmaz'ın cenazesi memleketi Gaziantep'in Yavuzeli ilçesinde toprağa verildi.
ولا تجزون إلا ما
Şehit Korkmaz için ilçeye bağlı Kırsal Örenli Mahallesi'nde tören düzenlendi. Şehidin Türk bayrağına sarılı naaşı askerlerin omuzlarında taşındıktan sonra katafalka konuldu. Törende anne Fadile şehit oğlunun tabutuna sarıldı. Şehidin küçük kardeşi Ali Osman abisinin askeri kıyafetini eline alarak gözyaşı döktü. Şehidin kardeşini baba Ali Korkmaz teselli etti. Kılınan cenaze namazının ardından Korkmaz'ın naaşı mahalle mezarlığına defnedildi. Törene şehidin ailesi ve yakınlarıyla protokol üyeleri ve vatandaşlar katıldı.